Arkadaşlar merhaba, Kriptonit kanalına hoş geldiniz. Bugün CoinMarketCap'te e, öğren kazan çekilişi var. Bu çekilişten bahsedeceğim. Eğer ki kazanırsanız yirmi dolar değerinde S X P alacaksınız. Çekiliş yirmi Nisan tarihinde sonlanıyor. E, katılması da gayet kolay. Öncelikle CoinMarketCap'te bir üyeliğinizin olması lazım. Yani buraya kaydolmanız gerekiyor. Sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Ürünler kısmından kripto para kazan kısmına giriyoruz. Başlatıyoruz. S X P'yi öğrenmek istiyoruz. Tekrardan başlatıyoruz. Bu videoyu izlemek zorunda değiliz. Çünkü soruların cevaplarını vereceğim size. Buraya da geçiyorum. Direkt quiz'i başlatıyorum arkadaşlar. Tek bir quiz kısmından. Burada bize çekilişle alakalı bilgiler veriyor. Gördüğünüz gibi yüz bin dolar değerinde bir havuz varmış. yirmi dolar değerinde S X P verecekler. Başlama ve bitiş tarihi de yazıyor gördüğünüz gibi. Sayfayı aşağı kaydırınca burada sorularımız başlıyor. Öncelikle bunu işaretliyoruz. Katıldığımızı dile getiriyoruz. Yes diyoruz. Buraya CoinMarketCap'e hangi maille üye olduysanız onu giriyorsunuz arkadaşlar. Maili yazdıktan sonra burada bize Binance nokta com yani Binance, Global Binance'deki kullanıcı I D'mizi istiyor. Buraya T R Binance'deki kullanıcı I D'nizi yazmayın. Globaldeki I D'nizi yazmanız gerekiyor. E, burayı da dolduruyoruz. Kullanıcı I D'sine girdikten sonra sorularımız başlıyor. Soruların cevaplarını ben hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Sizlere de vereceğiz zaten soruların cevaplarını. O yüzden hızlıca dolduruyorum. Fazla bir soru yok zaten. Son kısma geldiğimizde, e, bize S X P'yi izleme listenize ekleyin ve bizimle linki paylaşın diyor. Nasıl yapacağız? Buradan yine ana sayfadan izleme listesi kısmına basıyoruz. Ben daha önce eklemişim S X P'yi. Nasıl ekleyeceğiz? Buradaki arama kısmına S X P yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonraki, sonra bu sayfa açılıyor. Normalde şu yıldız yanmıyor. Siz bu sayfaya geldikten sonra buraya tıklamanız gerekiyor. Şu anda ekledik listemize. Kontrol edelim. Tekrar tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada, e, neyi paylaşacağız? Buradaki paylaş kısmına girip öncelikle burası sizde aktif değilse aktifleştirmeniz gerekiyor ki izleme listesini herkese açık yapıyoruz. Sonrasında buradaki linki kopyalayıp bu kısma yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu anda tamamladık. Yapmamız gereken son bir şey kaldı. Sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burayı da doğrulamamız gerekiyor.
Doğruladıktan sonra formu gönderiyoruz. Ben daha önce gönderdiğim için böyle bir uyarı vardı. Ee, siz bu son aşamayı da yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekiliş bugün başladı. yedi Nisan'da, yirmi Nisan'da sonlanacak arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Ee, yine sorularınız olursa videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini bırakıyoruz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz.